Merhaba, nerede yaşıyorsun ve günün hangi saatinde beni izliyorsun bilmiyorum. Ama umarım bu videodan sonra içeriklerimi beğenmiş, kendinden bir parça bulmuş, sayfamı takibe almış ve kocaman ailemin güzel bir parçası olmuşsundur. Hoş geldin. Ben Eğitimci Anne Güncesi hesabının kurucusu Gamze Taş. Ege Üniversitesi Sınıf Öğretmenliği ve İstanbul Üniversitesi Çocuk Gelişimi bölümlerini okumuş bulunmaktayım. Milli Eğitim'e bağlı olan devlet okullarında aktif olarak yedi yıl boyunca sınıf öğretmenliği yaptım. Meslekteki sekizinci yılımı ise e, bu sene özel eğitim öğretmenliği yaparak tamamladım. Aynı zamanda e, çocuk gelişimi, çocuk yetişkin psikolojisi, ebeveyn psikolojisi, ebeveyn çocuk ilişkileri üzerine e, birçok eğitim alan, bolca kitap okuyan, eğitimlere ve seminerlere katılan, e, aktif olarak online yüz yüze eğitimler ve seminerler düzenleyerek ebeveynlerle buluşan, danışmanlıklar veren, aynı zamanda da dört buçuk yaşında bir erkek çocuğunun Cihangir'in annesi olan ve kendini geliştirme yolculuğunda hala yolda olma sürecini yaşayan tutkulu bir yol arkadaşıyım diyebilirim. Sosyal medya aracılığıyla paylaşımlar yapma serüvenim ise eğitimci kimliğimle bulunduğum, yıllardır yaşadığım ve sizinle paylaşmak istediğim şeyleri paylaşarak ve ömrümün son dört buçuk yılında Cihangir'i yetiştirirken hangi kitaplardan, hangi materyallerden, hangi etkinliklerden ve oyunlardan, işte kutu oyunlarından faydalandığımı ve hangilerini beğendiğimi böyle açıklamalı bir şekilde sizlerle paylaşmak isteme arzumla başladı diyebilirim. En büyük amacım bir kameradan sizlerin evlerine girerek, hayatlarına dokunarak, birçok çocuğun, birçok ebeveynin, birçok yetişkinin ve birçok meslektaşımın hayatına dokunarak fikir paylaşımında bulunmak ve eğer ki bunu başarabilirsem ne mutlu bana diyorum. Kalplerinize girmek ümidiyle. Bu süreçte gündelik hayatımdan da sıklıkla paylaşımlarda bulunarak öncelikle hayatın, daha sonra da ebeveynliğin çok ütopik, akademik bir dünyadan ibaret olmadığını, günlük deformasyonların da bulunduğunu sizlerle paylaşarak yalnız olmadığınızı hissettirmeye çaba gösteriyorum diyebilirim. Eğer hazırsanız gelin birlikte büyüyelim. Çünkü ben inanıyorum ki çocuklarımızı büyütürken bizler de büyüyoruz ve birbirimize bu süreçte çok ihtiyaç duyuyoruz. O halde Eğitimci Anne Güncesi sayfasına hoş geldiniz. Takip etmeyi unutmayın ve etkileşimde kalmayı da unutmayın, olur mu? Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.